Kamu yayıncılığı diye bir şeyin ben artık anlamını tamamen yitirdiğini düşünüyorum. Yani bu belki İngiltere'de, Birleşik Krallık'ta bir siyasi kültür olarak BBC için hala geçerli olabilir. Ama Türkiye siyasi kültüründe eğer siz bir kurumun başına birisini Cumhurbaşkanı ya da Başbakan tarafından atıyorsanız, atamasını o yapıyorsa, bütçesini de o veriyorsa, ondan özerk bir yönetim beklemek bizim siyasi kültürde mümkün değil. Yani bu özerklik lafını zaten hiçbir zaman anlamamışımdır iktisatçı olarak. Yani sonuç olarak atamayı birisi yapıyor.
Evet.
Ha, üniversiteler için geçerli olabilir. Şöyle geçerli olabilir. Özerk üniversite, eski yapıyı söylüyorum. Çünkü orada rektörler seçimle geliyorlardı. Yani orada başbakan yani cumhurbaşkanı atamıyordu üniversitenin rektörünü ya da dekanlarını. Yok atamıyordu. Dolayısıyla üniversiteler için özerklik bir derece anlaşılabilir bir şeydir. Ama yöneticilerin doğrudan Cumhurbaşkanlığı ya da Başbakanlık makamı tarafından atandığı bir yerde özerklik, üstelik bütçesini de o veriyor doğrudan. Türkiye siyasi kültüründe tanımsız bir şey bence. Dolayısıyla bu konuya Türkiye neşter atmalı. Buna başta TRT ve Anadolu Ajansı olmak üzere. Bu iki kurumun da son yıllarda sergilediği rezaletler artık şeyi aştı. Yani Anadolu Ajansı'nın mecbur mudur ya Anadolu Ajansı her seçim akşamı illaki de iktidar partisinin çok oy aldığı yerden başlamak, böyle bir mecburiyet mi var? O